Arkamda görmüş olduğunuz kürdan gibi görünen üçgen sivri uçlu şey aslında verici kulesi. Neresi burası? Bahçeşehir Koleji'nin tam arkası. Bakın ne kadar güzel görünüyor uzaktan, değil mi? Şirin ve sevimli. 3 yıl sonra tekrar ben verici kulesinin olduğu mıntıkada. Teşkilat 1 7/24 her yerde. Bakın, bakın ne güzel, ne güzel görünüyor. Oh, buranın havası da hoş. Dağlık alan ama olsun. Vallahi bisikletten bayağı bir yoruldum çıkana kadar. Olsun. Çakırla çıktığım yerden mutlu olurum ben. Öyle değil mi Çakır? Bakın Çakır'a. Bakın Çakır'a. Ne güzel. Öyle değil mi Çakır? <laughs> Vay.